Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altıma sıçtığım bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte MOMO oynayacağız. Ben niye böyle bir şey yapmaya karar aldım bilmiyorum. Ama lanet olsun. Şurada bana dik dik bakıyor. Yani bu tipi görüyorsunuz. Momo. Momo bu arkadaşlar. Eğer ki Momo'dan korkuyorsanız, yani ben başta uyarıyı yaptım. Eğer ki Momo'dan korkuyorsanız arkadaşlar bu videoyu izlemeyin. Çünkü muhtemelen Momo fetiş. Muhtemelen arkadaşlar Momo'dan korkacağınız çünkü. Yani normal. Momo'dan korkan Momo'dan da korkar yani. Baksanıza gözü parlıyor ama. Neyse arkadaşlar. Ben önceki videomda, It Steals videomda Momo çekeceğimi söylemiştim. Ve çektim, evet. Niye çektim bilmiyorum. Pişmanım şu an. Eğer ki arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız ben ölmüşüm demektir. Ya da ölmemişimdir ama kalp krizi geçirmişim demektir. Neyse hemen videoya başlayalım. Video ne? Oyuna başlayalım. Oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Yani jumpscare var ama onu biliyorum. Kesinlikle var. Başlayalım arkadaşlar ya. Diyecek bir şey bulamıyorum. Evet, saat iki. Oo, burada bir tarih var. iki bin yirmi dört. Aha, Momo. En Linea. Hello. I see you. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır, ben bunu Türkçe çevireyim. Merhaba. Seni görüyorum. Seni şu anda camdan izliyorum. Arka kapıyı açık unutmuşsun. Benimle oynama. Beni tanımıyorsun. Polisi arayacağım. Bunu yapma yoksa daha kötü olur. Polisi şimdi arıyorum diye. Tu clavaro un cicillo en el craneo. Ne dedi lan o? Oğlum anama sövdü. Senin ananı s**. Dur okuyamadım. Ee, kafana bıçak mı saplayacağım ne bir şey yazıyordu. Ee, ne var bu oyunun neyi korkunç? Ben bir anlamadım. Süre var yukarıda. Ananı. Lan sağ tıkladım. Tam da sağ tıkladığımda şey oldu ama ışık kapandı. Şimdi bekle. Camı açabiliyoruz lan. Diyor ki arkadaşlar, polis gelene kadar hayatta kal. Altta ne diyor? Yakalanmadan jeneratörü aç. Jeneratör nerede? Burada bir şey var. Ne bu? Lost shift back. Oyun mu la bu? Ee, şuradan kapı sesleri geliyor. Herhalde Momo kapı açıyor. Ben şuradan gideceğim. Sandık var. Silah ver. Momo. Arkadaşlar ben bu oyunun korkunç olacağını düşünmüyorum. Yani korkunç olsa bile. Yani bak uyarayım arkadaşlar. Bu oyunda jumpscare var. Eğer ki ya korkuyorsanız bu videoyu izlemeyin bak. Uyarıyorum. Çünkü ben altıma sıçacağım. Sizin de sıçmanızı istemiyorum. Tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Hadi bismillah. Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şurada bir sesler geliyor. Ben şuraya gideceğim. Ben çok hızlıyım lan bu arada. Burada ne var? Bak burada da aynı şey. Oğlum burada bu oyun lan bu. Ben bunu alırım arkadaşım. Burada bir yatak var. Yürüyor lan. Nerede lan bu? Bir sürü kapı sesi geliyor. Ananı. He. Burada bir sehpa var. Burada bir yer var. Sandık var. Burada bir şey yok. Gidelim. Aşağı kata ineceğim de aşağı kata inmeye korkuyorum ya. Ya mum varsa? Ananı! Momo'yu gördüm. Momo'yu gördüm. Momo.
Momo. Ananı! Momo! Momo Momo Momo! Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Momo. Sakin ol. Lan süre niye durdu yukarıdaki? Ananı! Momo! Momo! Momo yapma! Hadi hadi geç geç. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi amına. Evet arkadaşlar, az önce bug'a girdi. Ah, space geçiyormuş. Arkadaşlar jeneratör bence aşağı katta. Şu anda Momo yakalanmadan şu hızlı gideyim bekle. Şu hızlı yine. Onu sikeyim. Momo kapıyı açtı. Momo sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ben kaçarım, kaçarım, kaçarım. Nerede, nerede, nerede? Geliyor, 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 geliyor. Oğlum ne iğrenç bir şeysin sen ya. Şuraya gitti lan. Şurayı kapat, bu burada. Ben buradan gidersem beni görmez. Gördüm. Anladım. Aa, jeneratör. Açtım jeneratör. Açtım. Ne diyor? Kapıları örtmek için anahtar. Arkadaşlar anahtarı ben nereden bulayım? Momo. Momo. Ya ben bu oyunu niye oynuyorum ya? Yani psikolojim şu anda yerli bir olacak. Sırf bu oyun yüzünden. Momo neredesin? O ne lan? Kuyruğu var lan onun. Oğlum hayvan mısın, insan mısın? Nesin lan sen? Pis manyak. Yürüyor. Aha benim odama girdi. Vay or. Bak bak kılları var lan. Iy, kıllı Momo. Şurası. Şuradayken kapıyı örtsem şöyle. Buraya aç. Buraya aç. Sakin. Sakin. Buradayken beni göremez. Göremez buradan beni. Oğlum kapı nereden geliyor lan? Kapıyı açarsa var ya altıma s- Anahtar nerede amına? Aa, anahtar buradaymış lan. Gözümü s- Cam, bütün camları ve kapıları ört. Ee, dışarı bakan bütün cam ve kapıları ört diyor. Bu cam kapalı. Cam nerede bulacağım ki ben şimdi ya? Bu da kapalı. Benim odamdaki cama bakayım. Bu da kapalı. Bu ne ama? Ha bak bu cam. Ananı sikeyim, Momo'yu gördüm. Momo'yu gördüm. Burası açık mı? Momo'yu gördüm. Momo! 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 Bu ne lan? Iy, kılları var. Devam et, devam et, devam et. Ah. Arka kapı. Kapattım, burayı da kapattım. Başka yerimiz kaldı. Şurayı da kapat. Kapat şurayı da. Başka nerede kaldı? Şurada var mı? Burada yok. Nerede kaldı lan başka? Ben bu oyunu niye oynuyorum ya? Oğlum daha şey yok, cam yok. Close all doors and the windows.
Meme. Ananı. Bak kapının örtülme sesinden korktum. Kendim kendim kapıyı örtüp. Oğlum cam yok daha lan. Aşağı katta. Aa burası. Look. Mutfakta bıçak. Bak mutfakta bıçak ara. Mutfak. Mutfak nerede? Mutfak neresi oluyor? Mutfak burası oluyor. Mutfak burası. Şurada vardır. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Aha. Bıçak buldum. Bak biri vurma tuşuna basınca şey oluyor. Lan lan bıçağı attım. Lan bıçağı ver. Bıçak benim de lan. Oğlum bıçağı nasıl alacağım? Ama bıçak fırlatılıyormuş. Gerizekalı bıçağı niye fırlatır ki bir insan? Salak mısın sen? Bıçağı ver bıçağı ya. Oğlum bıçağı oğlum bıçak alınmıyor. Ha oğlum tek kullanımlık bıçak yapmasınız ya. Siz ben ananı ben bıçağı nasıl kullanacağım? Momo gelecek işte. Ananı s**. Ben gidiyorum. Ben ben dışarı ben gidiyorum başka ülkeye aman. Allah'a emanet mama. Ben oynamam bu oyunu. Sokarım böyle ve bu ev niye ormanın ortasında ki ama? Ben ben niye dışarı çıktım lan? Ben geri gideyim içeri. Bir dakika ne diyor lan? Çatı katında çanta ara. Sırt çantası. Momo neredesin? Momo evi Momo evimi sikiyor. Bunu açmak için özel bir anahtara ihtiyacım var. Özel anahtar ne? Bende anahtar var bir tane işte kahverengi. Onu takacak ne var ki bunda? İlla içeri sokacağım ben değil mi? O lanet olsun o memenin memenin. Ben içeri girmek istemiyorum. Bu ışıklar niye yanıp sönüyor? Ananı sikeyim Momo. Ananı sikeyim. En baştan başladı. Ananı sikeyim. Arkadaşlar speedrun. Evet. Buraya kadar geldim. Birazcık kalbim şimdi camları örteceğiz. Momo herhalde. Bu arada arkadaşlar herhalde camlar falan şey açılınca Momo dışarıda oluyor. Bu benim için iyi. Yani birazcık nefes alabilirim rahat yine. Yani pis nefes almaktansa. Burada tuvalet varmış lan, ilk defa görüyorum ya. Hemen hızlı gene şu camları falan kapıları örtek. Lan nereye gittim ben? Buga girdim ama. Şunları kapat. Aha Momo. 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 Oğlum bu ne iğrenç bir şey ya. Oğlum siz bundan niye korkuyorsunuz ki ya? Kılları var. Momo kapıyı açarsan Momo. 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 Ne yapıyorsun anam? Salak Momo. Ananı sikeyim geliyor. Ya ben şımarmak istemiyorum. Momo sen orada takılmaya devam et kankim. Ben işimi yapacağım. Bana verilen görevi yapacağım. Bu görevleri bana kim veriyor bir kere? Örttüm işte. Daha <laughs> ya. Sonuncusu. Değil. Bak bu net sonuncusu. Heh şimdi bu mutfakta bıçak heh. Aldım. Şimdi yukarı çık diyor. Çıkıyorum. Çık çık çık. Çatı katı burasıydı. Nerede o çatı katı? Şurada şu sandık vardı. Ha, aldım. Çabuk evden çık mamasını yakalamadan önce. Aa, geliyor. Bıçağı fırlatacağım. Aa buga girdi la. Anın.
Oğlum bu ne iğrenç bir şey. Uzak dur. Bu ne oğlum? Tipe bak la. Arkadaşlar siz bundan mı korkuyorsunuz? Tavuk bacaklı lan bu. Bu şimdi ben bunu fırlatırsam ölecek mi? Oğlum sen memeleri var lan bunun. Arkadaşlar böyle oyunlardan korkmayın. Bir kere bakın, oyunda ben bugünü bulduktan sonra bu oyundan daha fazla korkmam. Şimdi ben buna bıçak fırlatacağım. Dışarı mı çıkacağım? Herhalde böyle. Bu niye bana arkasını döndü? Hadi bir, iki, üç fırlatıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Speedrun. Ya ben speedrun arkadaşlar, speedrun yarıda kaldı. Momo yukarı kadar çıktı çünkü. Aldım. Momo şimdi dışarıda mı? Hayır, hala burada. Dışarı çıkıyor. Oğlum Momo niye dışarı çıkıyor? <laughs> Değil. Tamam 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 arkadaşlar hemen camları kapatıyoruz. Ben, ben artık iyice korkmaya başladım. Ben bu oyuna niye zamanımı harcıyorum ki ya? <laughs> Benim başka oynayacak oyunum mu yok? Ben niye Momo oynuyorum? Ben dışarı çıkarsam ne olur? Momo beni yer mi? Muhtemelen yer. Ama Momo'da ama hızlı koşuyorum lan. Aslında yakalayamaz beni. Buraların hepsi kapalı. İnsan şunları açık bırakır ya. Bak burada bir tane açık var. Momo nerede? Işık yakabiliyoruz mu lan? Ha, ışık yak. Hiç de açasım yok bunu biliyorum. Şöyle bir dışarı baksam şöyle. Şöyle Momo'ya baksam. Momo geliyor. Momo geliyor. Tamam tamam ben bundan kaçarım ya. Momo beni yakalayamaz ki oğlum. Salak bu Momo. Momo beni yakalayamaz ki oğlum. Momo orada. Orospu evlat. Ya ben bu oyunu gece gece çekiyorum ya. Speedrun. Ya başarısız. <laughs> Ya ananı sikeyim ya. Arkadaşlar Momo evde duruyor. Orospu çocuğu Momo. Anasını hala evde duruyor amına koyayım. Ben dışarıdayım, bu hala evin içinde bak. Az önce camı kapatırken önüme bir çıktı orospu. Bak bak anasını siktiğimi koy. Ya bir bekle bir cam. Ananı sikeyim seni ben Momo. Evde kaldı şimdi de. Hangi zıkkımda?
Nerede geziyorum Momo? Videoda dediğimi hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben en son videoda şey demiştim başında. Kalp sesim de kesilmeye başladı. Yaşasın. Yani oyun teşekkürler. Sesimi Şimdi mutfakta bıçak ara. Ya bu Momo bo bozuk bu oyun ama. Bak şimdi gelecek arkadaşlar, bak gelecek. Gel. Gel lan ananı s- Öldü. Dışarı çıktı şimdi. Ananın amını s- Arkadaşlar tam yirmi dakikadır bu oyunu oynuyorum. Lanet olsun ama altıma sıç. Ben siktir olup gidiyorum, Allah'a emanet. Ya aman ışınlandı bu ya. Aa, birazcık videolar izledim. Şimdi baba pro baba pro'nuz oynayıp bitecek oyunu. Bakın Momo şurada. Buradan geçiyorsunuz. Sonra buradan geçiyorsunuz. Bu salak şimdi böyle buga girecek. Bunu yukarı aşağı çağırıyorsunuz. Buraya gel am kodu. Şöyle bir fake atıyorsunuz. Bu sefer arkadaşlar gelirse altıma sıçarım. Ananı geliyor, yavaş yavaş geliyor. Slow motion'da geliyor. Michael Ananı s- Arkadaşlar son denemem. Eğer ki bir daha Momo karşıma çıkarsa yani bu kadar. Ben bu oyunu oynamam. Pişmanım yani çektiğime. Eğer ki sizi korkuttuysam veya sizi üzdüysem bu video çektiğim için kusura bakmayın. Son kısmım arkadaşlar. Bu video bölümü çeker bitiririm. Yakalanırsam da biter. Ananı Arkadaşlar son denemem. Bir dahakine bu da bir daha olmazsa oynamam arkadaşlar. Bir daha olmazsa oynamam. Hızlı yine iniyorum aşağı. Geliyor, hazırlanın.